Avrupa Batı Trakya Türk Federasyonu Başkanı Halit Habipoğlu, Batı Trakya Türk Azınlığı Danışma Kurulu'nun Ramazan-ı Şerif ayı vesilesiyle Yunanistan'ın Gümülcine kentinde düzenlediği iftar programına katıldı. Gümülcine'deki bir otelde gerçekleşen iftar programına, Türkiye'den Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici ve eşi Şükriye Destici'nin yanı sıra BBP Genel Başkan Yardımcıları Türker Yörükçüoğlu, Doçent Doktor Emin Serin ve Recep Tufan, Erenler Belediye Başkanı Şenol Dinç ve Hendek Belediye Başkanı İrfan Püsküllü de iştirak etti. İftar programına ayrıca Türkiye Cumhuriyeti Gümülcine Başkonsolosu Aykut Ünal ve eşi İlayda Ünal, Batı Trakya Türk Azınlığı Danışma Kurulu Başkanı ve İskeçe Müftüsü Mustafa Trampa, Gümülcine Müftüsü İbrahim Şerif, Dostluk Eşitlik Barış Partisi Genel Başkanı Çiğdem Asafoğlu, DB Partisi Onursal Başkanı Işık Sadık Ahmet, İskeçe Bağımsız Milletvekili Burhan Baran, Doğu Makedonya ve Trakya Eyaleti Başkan Yardımcıları ve Eyalet Meclisi üyeleri, Batı Trakya'daki Türk Belediye Başkanları ve yardımcıları ile Belediye Meclisi üyeleri, Batı Trakya Türk Toplumu'nun sivil toplum kuruluşlarının başkan ve yönetim kurulu üyeleri, encümen ve mütevelli heyetleri başkanları ve üyeleri katılım gösterdi. Akşam ezanının okunmasıyla birlikte davetliler oruçlarını açarken, iftar duası Gümülcine Müftüsü İbrahim Şerif tarafından yapıldı. Ardından Batı Trakya Türk Azınlığı Danışma Kurulu Başkanı ve İskeçe Müftüsü Mustafa Trump'a bir konuşma gerçekleştirerek, Batı Trakya Türk toplumunun eğitim alanında yaşadığı sıkıntılara dikkat çekti ve Türk azınlık okullarında öğrenim görmenin önemini vurguladı. BBP Genel Başkanı Mustafa Destici de programda yaptığı konuşmada, Batı Trakya'da bulunmaktan ve soydaşlarla aynı iftar sofrasını paylaşmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Destici, müftü seçimi başta olmak üzere, eğitimden vakıflara kadar Türk toplumunun azınlık haklarının tam anlamıyla uygulanması gerektiğini belirtti. Ayrıca, Türk çocuklarının ana dillerinde eğitim almasının en temel insan hakkı olduğunu ifade etti.